Ülkemizde trafik kazaları maalesef terör olaylarından bile daha fazla ölüm ve yaralanmaya sebep olmaktadır. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün 2011 yılı verilerine göre ülkemizde son bir senede 1 milyon 235 bin trafik kazası, buna bağlı yaklaşık 3800 ölüm ve yine buna bağlı olarak 255 bin yaralanmalı kaza olmuştur. Bu kazalarda meydana gelen ölü ve yaralı sayısının azaltılması doğru müdahaleyle sağlanabilir. Doğru müdahalede en önemli olan nokta bizim ilk birkaç saat içinde altın saat dediğimiz saati doğru değerlendirmekten geçer. Altın saatler içerisinde olay yerinde, ambulansta veyahut acil serviste hızlı ve etkin müdahale ölüm ve yaralı sayısını azaltacaktır. Bir trafik kazası görüldüğünde öncelikle yapılması gereken konu olay yerinin emniyetinin alınmasıdır. Olay yeri emniyeti alınmadığı takdirde trafik kazasına müdahale ederken ikinci veya üçüncü trafik kazalarına sebebiyet vereceğinden öncelikle olay yerinin emniyeti sağlanmalıdır. Olay yeri emniyeti sağlandıktan sonra yapılması gereken şey 112 aranıp olayın yeri, olayın şekli, toplamda kaç kişinin yaralı olabileceği veyahut yaralıların ağırlık durumu 112'ye doğru olarak aktarılmalı ve bu sayede yapılacak olan müdahalede erken davranılmalıdır. 112 ile iletişim kurulduktan sonra olay yerindeki hastalara mutlaka müdahale etmek gerekmektedir. Burada hastaların bilinç durumunun sorgulanması en önemli meseledir. Çünkü bilinci kapalı olan bir hasta yaşıyorsa bile kustuğunda bunu temizleyecek güce sahip değildir. Bu sebeple hastaların bilinç durumu en önemli bakılması gereken konudur. Bilinci kapalı ancak nefes alabilen, kalbi çalışan hastalarda mutlaka hastanın pozisyonu ayarlanmalı, kusma durumuna bağlı olarak ağız içi temizlenmeli, kırık dişler var ise, takma dişler var ise ya da kanamayla ağız içi dolduysa mutlaka temizlenmelidir. Acil durumlarda ilk yapılması gereken şey kişilerin hava yolunun kontrol edilmesidir. Hava yolu tıkalıysa basit bir manevrayla hasta yan çevrilir, ağız içi parmakla veyahut temiz herhangi bir bez ile boşaltılır ve kişinin nefes alması sağlanır. Bu hastaya yapılan ilk bakıda hava yolu kontrolü sağlandıktan sonra hastanın soluk alıp vermediği kontrol edilmelidir. Bunun için birkaç yöntem uygulanabilir. Hastanın ağzına kulağımızı yaklaştırarak hastanın nefes sıcaklığını hissedebiliriz. Veya hastanın ağız ve burnuna ayna veya cam parçası tutarak bir buğulanma olup olmadığını kontrol edebiliriz. Hastanın solunumu varsa bakılacak bir sonraki aşama dolaşımdır. Yani kalp atımı var mı yok mu? Bunun çeşitli yöntemleri vardır. En kolay yöntem göğüs kafesinin üstüne kulağımızı dayayarak kalp atımını kontrol edebiliriz. Solunum ve dolaşımı yerinde olan hastalarda yapılması gereken şey hastayı güneşin altından veyahut yanıcı patlayıcı maddelerden uzakta bir yere taşımak, pozisyonunu ayarlamak ve 112 servisi gelene kadar hastanın başında beklemek. Travma sonrasında ortaya çıkan şok %90 sebeple kanamaya bağlı hipovolemik şok dediğimiz şok tablosudur. Bu mutlaka hastanın bir iç kanamasına bağlı veyahut dışarıya olan bir kanamasına bağlı şok tablosudur. Hastaların en sık ölüm nedeni kanamaya bağlı şok tablolarıdır. Travmalı hastaya yaklaşım bir takım çalışmasıdır. Olay anında orada olan herkes bu takımın bir parçasıdır ve doğru yaklaşımlarla ancak insan hayatı kurtulabilir.
Konak Hastanesi İstanbul Caddesi numara 26 Gebze'de. Bilgi ve randevu için 444 95 95.